Arkadaşlar selamlar, ben yine yolun kenarında yürüyorum böyle iki saattir. Allah'ım gelen geçen korna basıyor, biri arabaya atacak diye çok korkuyorum, böyle ağzıma basıp bla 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 diye arabaya atıp götürebilirler. Şu anda otogara yaklaştım, otogardan bir bilet soracağım, böyle biletimi bulursam Edirne'ye eve doğru gideceğim inşallah. Vallahi kim beddua ettiyse sağlam Müslümanmış. Allah'ım ne olur bir mucize olsun, Allah'ım ne olur bir mucize olsun. Sanırım gerçekten de oldu. Telefon çalıyor ve Berkecan arıyor. Zengin köpek ya. Açalım arkadaşlar. Ya efsane, müthiş, muazzam kardeşim, canım Berkecan'cım, ne yapıyorsun ya?
Aa moruk iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler falan?
Vallahi sen aradın daha iyi oldun Berkecan'cım.
Sana bir işim düştü ya. Yapabilir misin?
E, tabii Berkecan'cım yaparım yani.
Ankara'da bir araç aldım. O şu an bizim Ankara şubesinde. Onu bir alıp getirir misin?
Oo tabii Berkecan'cım alıp getiririm, sen iste yeter ki ya. Yalnız araba neydi Berkecan'cım?
Ee, araba Supra.
Nupra ne no no ne ne efendim?
Moruk neden şaşırdın? Supra ya. Toyota Supra yok mu oğlum?
He, bildiğimiz Supra yani, böyle egzozu kocaman.
Onlardan hani böyle. O tarz yani.
Böyle o Supra'dan mı Berkecan?
Aa, evet moruk o Supra'dan.
Ama ben buraya Doblo'yla geldim de onun için şaşırdım ya. Hani inanılmaz bir seviye atlaması olacak Berkecan'cım, teşekkür ediyorum. Ben getiririm sana, tamam mı?
Aa, tamam moruk ben sana konum atıyorum. Arabayı oradan al gel. Okey.
Okey Berkecan'cım, okey, hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Bye bye.
Tıt tıt tıt, ulan Berkecan'a bak lan. Konumu da attı vallahi. Supra'ya gidiyoruz lan. Umarım beni kandırmamıştır. İnanmıyorum ha, otobüsçülere yalvaracaktık. Şimdi Supra'ya bineceğiz. Ulan inşallah gerçektir ha. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ne oluyor ya? Hepsi senin mi yavrum? Ne biçim konuşuyorsun pis sapık. Puh. Allah kahretmesin, namus da kalmamış, namus. Hızlıca şöyle konuma doğru gidelim. Aradan da bir geçersek. Konum burayı gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bir girelim de burada Supra ne gezer ya. İnşallah Berkecan bize tuzağa düşürmemiştir. Lan harbiden de gördüm lan orada lan. Karşımızda Supra. Harbiden de Supra ya. Şöyle dokunayım bakayım. Harbiden de Supra. Siz de dokunun arkadaşlar. Hani ya maket falan da değil lan, Supra lan. Vay be, millette para var be. Şuna bak ya. Berkecan'a bak lan. Ne yapacak bunu acaba? Eski de bir Supra galiba. Kaç model bilen arkadaşlar yazsın. Camı da açık bırakmış, bir de buraya çekmiş. Benim şahsen Supra'm olsun buraya çekmem ki ondan yok galiba. Benim gibi fakirin nerede Supra'sı olacak? Burada vururlar lan bu arabayı, yazık lan. En iyisi biz alıp götürelim. Tabi biz hiç vurmayacağız kesinlikle. Orası öyle. Cam da açık. Vay anasını be. Bir Supra bu kadar ucuz mu ya? Değil de Berkecan'ın parası çok. Haydi bismillah. Vallahi Supra'yla gördü yani sonuç itibariyle. Onu öyle kardeşim. Bakayım. Ay şöyle iniyor, şöyle kalkıyor. Bayağı da uzun. Tabi bunlarla drift falan da atılıyor. Ulan elim kolum bir yerlere çarpıyor. Bu zamana kadar Supra mı gördük ya? Kontağımızı bir açalım arkadaşlar. Camı az daha indirelim. Egzoz sesini merak ediyorum. Egzoza da bir bakayım ya, nasıl bir egzoz varmış bunda. Lan zoba borusu gibi lan. Ben buraya kafamı sokarım. Neyse her yere kafamızı sokmayalım. Ruhumuz fakir lan. Yazıklar olsun ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Marşı yapıyoruz arkadaşlar. Bu marşı hepimiz için yapıyorum. Bir daha yapamayacağız galiba. üç, iki, bir. Bu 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 ananı avradın ne güzel çalıştı. Bir daha çalıştıracağım der. Lan görmemişiz Suprası olmuş. beş yüz defa çalıştırmış. Bir daha. İnanılmaz gerçekten. Gaz veriyorum arkadaşlar.
Supra be. Geriye verelim arkadaşlar. İmdatımızı da salalım. Hala imdat diyoruz yani. Hala içimizdeki tırcı burada. Böyle geri geri bir çıkalım. İnşallah bunu güvenle götürürüz abi. Edirne'ye doğru hayırlısı olsun diyelim. Şöyle bir basayım, hız denemesi yapalım. Arkadaşlar sıkı tutunun. Yavaş yavaş yavaş. Oh, altı vurdu. Arabanın altı yedi. Berkecan'a şu an yirmi bin falan girdi galiba. Spoiler'ı falan var ha. Şuna bak, modifiyeli de hafiften. Gerçi modifiyeli olmayabilir. Hani tam bilmiyorum. Tırcı dayı ben bir geçeyim mi? Hadi Supra'm var ya benim. Ben bir geçeyim.
Amına kodumun rengine bak hele.
Hayır ben de tırcıyım ben de.
Vay amına kodumun adamlarına bak hele lan.
Ana, aa! Betoncu piç. Fakire bak lan, gelip Supra'ya vuracak neredeyse. <laughs> Benim de hemen bir kalktı. Kalkar mı? Neden kalkmasın ya? Koskoca ben burada Supra'ya biniyorum. Bir de böyle fakirler gelip arabamı vuracaksa olmasın yani. İnanmıyorum. Neyse özümüze dönelim kardeş. Şuna bak be, bak basıyorum. Yavaş. Aaaa! Görmemişin Supra'sı olmuş, gitmiş vitese oturmuş. Vites atarken de böyle çatır çutur ses geliyor bak. Görüyor musun? Hani şey, kırıyor zannetmeyin, kırmıyorum arkadaşlar yani. O kendi sesi. Aşağıda bir atlatalım. Çek ikiye. Basıyorum. Ananı avradın. Esselatu vesselam. Ananı avradın. Detone olan hoca mı olur lan? Selam verirken detone de olmazsın ya. Gaza bastığımız anda koltuğa yapışıyoruz. Sizler de hissetmişsinizdir. Arkadaşlar sıkı tutunun. Ben bir daha basacağım. Bas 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 bas. Esselatu vesselam. Lan ölmedim ölmedim. Tamam sakin. Sela iptal edelim de henüz ölmedim. Bir de şöyle radyo açalım. Hayat mixi açıp daha da ölelim değil mi? Vay be. Supra'mız var be. Bizim değil ama çaktırmayın. Böyle yolda gidene kadar bizim gibi. Basıyorum. Şu aradan geçer mi? Ana! Aa! Oğlum manyak gidiyor lan. Lan manyak gidiyor. Nasıl duracak bu? Ananı avradım. Nasıl duracak bu? Döndü. Oha! Paranın gücü işte. Takla atsa bile düz duruyor. Supra'yla da mangala gelmedik demeyiz. Böyle bağ bahçeye git. Burada bir duruyorum arkadaşlar. Bir kalkış yapalım. Şöyle önümüzde düz gibi gözüküyor zaten. Sıfırdan kalkıp gazlayalım abi. Arkadan da inşallah biri vurmaz ya. Vurursa çünkü hayatımız kayar da. Herkes cancım öder ya. Canım kankam benim. Böyle bire verelim arkadaşlar. üç, iki, bir. Gazla. Hmm. Arkaya yapıştım. Çek ikiye. Çek üçe. Lan birazdan uçacak gibiyiz. Ne oluyor lan? Ne oldu? Mazot bitti. Aa ana. Kardeşim bu böyleyse L P G taktırırım. Ani kardeşla bu, bu ne lan? Şu an Supra benim için bitmiştir arkadaşlar. Daha hızlanamadan yakıt bitti amına. Gerçi buna zenginler biniyor galiba yani. Zaten bizlik değil de bunun deposu ben nasıl fırlayacağım şimdi ya? Lan videonun başında bilet almak için yalvaracaktık. Şimdi de yakıt almak için yalvaracağız. Önümüzde benzinlikmiş ha. Vallahi önümüz benzinlik. Ulan keşke durdurmayaydım da gideydi. Şu el frenini bir indireyim de azıcık itelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Supra'nın da olsa iteceksin. Şöyle itiyorum arkadaşlar. Ulan bizim gibi fakire Supra verirlerse böyle olur. Böyle itersin işte. Arkadaşlar biraz destek atın. Benzinlik şurada zaten de araba nereye gidiyor acaba? Vallahi durdu lan. Ha, ittim ittim bu sefer iyi ittim. Baya böyle benzine doğru yaklaştı. Biraz da lan araba gidiyor lan. Koş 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 koş. Lan ne oldu bu arabaya? Tutun şunu. Ananı avradını. Ana!
Mini Cooper ya yedi. Ee, acaba kimse gördü mü burada yaşananları? Geri geri iteceğiz. Allah'ım bu nasıl bir çiledir? Altımızda Supra var. Yakıt alamıyoruz. Sokayım böyle hayata. Böyle geri geri itiyorum. Bunda alarmı çalıştı. Sus, kafanı kırarım. Şimdi içine geçip direksiyonu sol yapacağım. Heh, böyle iyi. Tamam dur araba araba dur araba. Oh neyse ki durdu ya. Spoiler'ından tutup çektim arkadaş. Kediyi kuyruğundan <laughs> tutup çekersin de baga girer ya, aynı onun. Ay bu da nereden geldi aklıma. Şunu bir fullleyelim arkadaşlar. Terk edilmiş benzinlik var burada. Heh, doldur abi. Kimse görmüyor. Benzinlik niye boş ya? Vallahi iyiymiş ha. Fullledik evet. Daha da dolmuyor. Bidon falan olaydı onlara da yakıt alırdık aslında. Binelim arkadaşlar, hemen bir tüyelim. Kimse görmeden şunu aç, çalıştır. Onun avradını sese bak lan. Kimse görmeyip duymasa da şu an duydu. Lan nereye gidersin? Mazot çalan Supra mı olur amına? Biri baktı galiba, yüzü kaçalım. Zaten nah yakalarlar yani. Şuna bak ya. Aç müziği de. Hadi bakayım. Efsane ya. Yavaşlayalım abi. Sağa döneceğiz. Aa, aa. Ara sokaklara giriyoruz. Ama yapmasak olmaz arkadaşlar. Kendimi zor tutuyorum. Aç şuradan bir Ankara havaları. Sağ camı da indir. <laughs> Bizim neden Supra'mızın olmadığı belli oldu. Böyle kekoluk yok ya. Hadi. Ananı s*** otobüs. Kız müziği kız, lanet olsun kız ya. Hocam ne yaptın hocam? Girdin arabaya. Tersten geliyorsun gerizekalı. Ters mi? Neresi ters buranın? Bence ters değil. Ters de olabilir arkadaşlar. Fazla da tartışmayalım. Berkecan öder sonuçta ya. Şuradan bir kaykılabilirsek. Hocam bir yol ver bana. Hani benim Supra'm var, anlatabiliyor muyum? Senin gibi fakir değilim. Sonradan görme it. Nasıl da biliyor benim sonradan görme olduğumu. Buradan yola çıkıyoruz. Tekrar bir basalım arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Ananı avradını bu ne ya? Aç radyoyu da. Yandım yandım yandım. Vallahi yandım. O ne lan, o Berkecan'ın gönderdiği tanker mi yoksa ya? Hocam siz Berkecan'ın gönderdiği tanker misiniz ya? Ne Berkecan'ı be? E, tamam ya, bir şey demedik ya. Görüşürüz. Zaten yetişemezsin de, hadi bakayım. Yetişemezsen el salla. Aman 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 önümüze bakalım. Anan aa aa. Boeing yedi yüz otuz yedi mi bari? Ama sürekli düz duruyor, o güzel. Virajı nasıl alıyor? Vallahi güzel alıyor bak. Şuna bak lan. Şuna bak lan. Baba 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 baba. Anadolu müzikleriyle gene mazotunuz tükeniyor diyor. S*** böyle mazot. Bakın bakın Supra geçiyor arkadaşlar. Yanlar mı lan bu? Bir deneyelim bakalım. Yanlaması lazım. Supra sonuçta. O zaman şöyle diyelim. Supra! Ya olmaz ananı s- Bozuk bu Supra ya. Şuna bak nasıl gidiyor yani. Böyle bir gidiş yok ya. Yavaş abi. Ben bunu şey yapayım ya. Edirne'ye götürmeden önce İstanbul'da bizim Kerem'in evi var biliyorsunuz. Kerem kulağa da buradan selamlar. Ona götüreyim de takılsın ezik ya. Hayatında Supra mı görmüş? Aa, aa, aa. Bıktım. Alt taraftaki lekeler gene çıkmamış. Sanki deterjan reklamı yapıyoruz. Supra ile E beşe bile girdik be. Vay anasını. Yavaş yavaş gidelim de birazcık hava atalım. Bir daha Supra bulamayız. Full müzik. Gerçi Supra'sı olan bir adam da full müzikle hava falan atmaz ya. Egzozun sesiyle hava atar. Bir yapıştıralım E beşte.
Uf, aman Allah. Sağdan gireceğiz bu arada. Yaklaştık arkadaşlar. Anda Kerem'in evi bura. Full müzik girelim de benim geldiğim anlasın. Oh oh suyundan da. Oh oh huyundan da. Buraya çekelim arkadaşlar. İmdatımızı da çekelim. Farlarımızı da kapatalım. Motorumuzu da stop etmeden önce bir bağırttıralım. Kerem uyansın, zaten aşağı iner o. Üf be. Kornayı da çalalım hatta. Ben geldim lan fakir. Motoru da kapatıp inelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada hava da kararmış yani. Video başladığımızda aydınlıktı. Umarım direksiyon kamerası fazla kararmamıştır diyeceğim de ben bile zor görüyorum. Dışarıda sanırım yağmur falan yağacak. Hoşçakalın ve imdatsız kalmayın. Ulan imdat bile kapkara gözüküyor lan. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat. Güneş istifa mı etmiş? Ne olmuş dışarıda?